Ana sayfa tasarımımızın sonuna geldik. Burayı bitirmiştik. Şimdi burada isterseniz buradaki layer yapısını düzenleyebilirsiniz. Yani sıralamasında bu şekilde baş alabilirsiniz. Şu öncelikle kilitli olanları kaldırıyorum. Kilitli olanları. Header'ı en başa alıyorum şu şekilde. Footer en alta gelecek. Şuraya alıyorum. Slider bunun şuraya geldi. Bizi tercih edenler. Şurası da böyle, ben üçünü birden kopyalayacağım. Buraya da content diyelim. Content olsun. Evet, bu şekilde dosyamızı düzenledik. Şimdi bunu niye düzenlediğimizi göstereceğim. Yani daha sonrakilerde de karışıklık olmasın diye buradan gideceğiz. Şimdi ana sayfayı bitirdikten sonra aslında sitemiz için çok daha yani hızlı yol almış oluyoruz, ilerlemiş oluyoruz. Şimdi şöyle göstereyim öncelikle. Şimdi burada ben daha önce yapmış olduğumuz, yani bu siteyi daha önce tasarlamıştık zaten. Şimdi daha önceki yapmış olduğum tasarıma bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayfa yapılmış. Hatta belki bir iletişim sayfası da yapılabilir aslında. Yapılmamış. Bizimkini de yapabiliriz istiyorsanız. Bir de iletişim sayfası olduğunu düşünürsek belki tasarımda PSD kısmında var mı ona bakayım. Evet, PSD'sinde de yok zaten, yapmamışız zannedersem. <clears throat> Şimdi burada diğer sayfaları yapacağız. Şimdi en ana sayfa bittikten sonra işimiz kolaylaşıyor demiştik. Burada mesela ben ürünlerden başlayayım ya da kolay olandan başlayalım ama üründen başlayalım, zor olandan başlayalım. Mesela bir ürün sayfası yapmışız şöyle. Şöyle bir, evet, biraz yavaş hareket ediyor. Evet, şu şekilde geldi. Şimdi aynı olan yerler var. Üstteki gördüğümüz gibi şuradaki menü alanı aynı, alttaki footer alanı aynı. Bizim için değişen kısımlar orta kısım, yani content kısmı dediğimiz. Şimdi ben şöyle yapacağım. O zaman yapmamız gereken şey şu. Belki hani merak eden insanlar olurdu. Bu sayfa bittikten sonra geliyorum File, Save As diyorum. Ve burada projemizin içine geliyorum buraya. Mesela ürünler, ben bu şekilde isimlendiriyorum. Siz istediğiniz gibi isim verebilirsiniz. Ürünler sayfası diyorum. Sayfayı farklı kaydederek bu sayfayı oluşturduk. Artık ürünler PSD'yi burada görüyorum. Şimdi burada yapacağımız şeyler ürünler sayfasında olmayan yerler var. Mesela content orada olmayacak. Şuranın tamamı orada olmayacak mesela. Yazı tipleri falan olabilir. Onları tekrar alabiliriz, bakarız. İstiyorsanız silebiliriz buradan. Önce slider'dan başlayalım. Slider'a geldim. Slider'da şurada şöyle bir şey var. Slider'ın arka planını kullanabiliriz şu şekilde. Bakın bir orada bir kullanılmış. Şöyle gelelim. Şurada bakın bir arka plan var. Orayı kullanacağım yine aynı şekilde. O yüzden üstündeki görselleri sileceğim. Eğer tabii bütün, bunu bütün yapmışız. O yüzden orayı kullanamayacağız. Ya da şöyle yapabiliriz. Bunu çift tıklıyorum. Bakın içinde gördüğünüz üzere burası açıktı. Buradakileri buradan silip istersek. Hatta şöyle bakalım orada ne yapmışız.
Evet, resimleri koymuş oraya. Dediğim gibi tasarımı değiştirebiliriz. İlla bunun aynısını yapacağız. Ürünlerin mesela ben burada şöyle bir mantık yapmıştım. Bu ürünler sayfasına girdiğinde insanlar bu 4 kategoriyi görecek. Tam burada da 4 kategori. Yani en azından en çok müşterinin istediği 4 kategori. Burada daha fazla eklenirse de buraya gelebilir. Bunlar sabit resim olarak düşündüm ben. Bunları dinamik halde getirilebilir isterseniz. Böyle bir tasarım yaptık. İsterseniz bunların resimlerini, yani isimlerini yazmayıp da bırakabiliriz. Bu tamamen göreceli bir kavram zaten. Hani kişilerin zevkine göre olacağı için. Burada ben şöyle yapayım. Şunu sileyim. Mesela tüm markalara diyor, hizmetler diyor. Hizmetleri sildim. Teknik servis yazısı. Şöyle tüm markalar da sildim. Şu bayanın olduğu görseli de siliyorum. Şu kalıyor. Bunu şu şekilde alacağım. Şöyle küçültüyorum. Ve biraz bunu C'ye basarak şuradan crop yapıyorum. Şöyle bakın şu şekilde. Yüksekliğini 300 300 yapacağım. Şöyle 300 gibi değer yapıyorum. Evet, şuradaki görselimize tıkladım. Ctrl T'ye basıyorum, seçiyorum. Bakın şu anda kesmedi orayı. Çünkü biz bunu kestik. Bu altta duruyor. Bunu üste doğru yukarı doğru çıkardım bu şekilde. Teknik servis yazısını şu şekilde küçültüyorum. Bunu artık konumlandıracağız istediğimiz gibi. Onu altına başka bir şey atabiliriz. Ctrl H'ye basıyorum. Ctrl H'ye bastığımda bizim bu sayfa şablondan aldığımız için şu şekilde guide'lar geldi. Bizim esas işte burada yani bütün ekranda göreceğimiz tasarım bu. Bunu biraz daha sola alabilirim. Burada bakın görüyorum yer var biraz daha şöyle. Teknik servisi de buraya aldım. Bu teknik servisin ismini değiştireceğim. Şuradan örnek olarak bakalım. Ne yazmış? Mesela tezgah altı cihazlar demişiz. Bir tanesini hemen onu değiştiriyorum. Şöyle büyük harflerle yazıyorum. Tezgah altı cihazlar dedim. Ctrl T ile biraz daha küçülteceğim. Şimdi burada okunabilirlikte bir sıkıntı yok şu an için. Ama altına oradaki gibi istiyorsanız Ctrl H ile kaldırdım oradaki çizgileri. Buradan Rectangle Marquee Tool'u seçiyorum. Şöyle altına isterseniz şu şekilde bir zemin atabiliriz. Şu anda üstüne geldi. Buradan tutuyorum. Bunun altına atıyorum. Evet. Şöyle bir alan yaptım. Dediğim gibi tamamen göreceli şeyler bunlar. Bunu mesela buradan isterseniz fill dokusunu kapatıp sağ tıklayıp Blending Option deyip stroke atabilirsiniz istiyorsanız, şu şekilde bir görüntü elde edebilirsiniz. Tamamen zevk meselesi. Bu da böyle kalsın. Biraz daha yukarı alacağım. Şu şekilde. Şimdi bu 1, 2 hepsine bakalım şöyle bir. Rengi de almış. Şöyle rengi bunun dışına taşıracağım. Şöyle. Evet. Buna 1 diyelim. Ctrl J ile kopyalıyorum. Ctrl T ile bunu geldim. 2 dedim şu şekilde. Burada şunu yapabilirim. Bunu alıp şöyle bunu da Ctrl G ile grupluyorum. Bunu da text diyelim. Bu text'i aldım. Buradan şuraya Bunu da bu şekilde Ctrl T ile text'in olduğu yeri tekrar seçiyorum. Şu şekilde seçtim. Yukarı aldım. Biraz daha bunu aşağı alacağım. Buna da tezgah altı değil de mesela tezgah üstü cihazlar diyelim. Pardon. Tezgah üstü cihazlar. Alttaki kutuyu biraz daha büyütüyorum. Şu şekilde. Ve text'ten biraz daha yukarı çıkartıyorum. Şöyle ortalayacağım biraz daha. Bunu göz kararı yapıyorum şu anda. Diğer için de şöyle bir şey yapalım. Aynısını Ctrl G ile grupluyorum. Text diyorum. Ctrl T ile ve şu şekilde hafif biraz daha sola doğru çektim. Şimdi ben bunlara tabii böyle çok, çok detaylı uğraşmayacağım. Şimdi 1 ve 2'yi yaptık. Şu ikisini kopyalıyorum. Ctrl J ile bir daha kopyaladım. Ctrl T ile seçmiş oldum. Ve şunu şöyle buraya doğru getiriyorum. Şimdi bakalım, biraz fazla dışa taşmış olabilir. Ctrl H ile bakacağız. Evet, bakın burada bir dışa taşma var. Biraz büyük oldu zannedersem şu yazılar. Yazıları küçülteceğim. Şimdi zaman kaybetmeyelim. Şöyle yapayım. Ctrl T ile şunu şu tarafa doğru çekeyim ben bir. Bunu alıyorum şöyle şu tarafa doğru. Biraz daha ortaya doğru aldım. Şunu da çektim. Göz kararı yapıyorum şu anda. Burada sadece şunlar biraz gözüme batıyor. Onları biraz küçülteceğim. Şimdi bunu bir kaydedeyim öncelikle. Kaydettik Ctrl S ile. Buradan bakın grup 1 PSB yazıyor. Bunu geldim. Bakın şu anda buraya bu şekilde yerleşmiş oldu. Üst taraftaki header alanı yani. Ve ben bunu buradan şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. Artık boşluk da bırakabilirsiniz. Size kalmış. Üstünde şöyle hafif bir boşluk da bırakabilirsiniz. Bu şekilde bunu slider değil de sayfa şöyle diyelim. Türkçe yazalım ya da sayfa header diyelim buraya. Öyle öyle olsun. Orası üstteki header. Şimdi şurayı da yapmış olduk. Şu alanı yeniden yapmış olduk. Buradaki resimleri falan değiştireceğiz. Aynı buradakine yakın bir şey oldu. Bir sonraki derste alt sayfayla devam edeceğiz. Zaten şu çok fazla bir şey kalmadı aslında. Şuraları ikiye nasıl böleceğimizi işte onu anlatacağım. Ondan sonra zaten ürün görsellerimizi falan yerleştirip bu sayfayı da bitirmiş olacağız. Alt sayfalar aslında tasarlaması çok kolay. Yani tabii yine zevk meselesi bazı şeyler ama hani ana sayfa bittikten sonra zaten menüler, işte bütün o üstteki alanlar falan hep sabit kalıyor. Bu tip şey oluyor. Buraya mesela böyle bir içerik atmayabilirsiniz. Daha düz bir sıradan resim atabilirsiniz. Onu da gösterebiliriz isterseniz. Öyle bir resim de yükleyebiliriz oraya. Onu da göstereyim. Bu dersi burada bitireceğim. Bir sonraki derste buradaki alanı sidebar, yani şunu göstereceğim. Şuradaki sol ve sağ işte bölmeyi nasıl yapacağız? İşte bu ayarı nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.